Merhaba arkadaşlar. Size şapkalı balolu devirli sayıları anlatacağım bugün. Şimdi arkadaşlar, devirli sayılar kimler? İlk önce bundan bir bahsedelim. Devirli sayılar şöyle. Üzerlerinde şapkası olan, çünkü konumuz ne? Şapkalı balo. Mesela şurada şapkası var. İşte bu nasıl devam ediyor? 0, 3, 21, 21, 22 yazdım. 21, 21 diye devam ediyor değil mi arkadaşlar? Sonsuza kadar düzenli bir şekilde 21, 21, 21 diye devam eden sayılardı bu. Mesela devirli sayılar ya da işte 0 tam 10'da 3, 3, 3, 3, 3 diyemiyorum. Ne diyorum? 0 tam 3 devreden sayılar diyorum değil mi arkadaşlar? O nasıldır? Şu şekilde 0 günlük hayatta karşımıza en çok alışverişlerde çıkan para birimidir değil mi? Ya da işte etiketlerde görürüz. Neye görürüz? 0.99. Böyle bir şey hiç yoktur değil mi arkadaşlar? Biz bunu hep 1 lira diye öderiz. O da nasıl yazılır? Böyle sonsuza kadar devam eder. Biz o bir kuruşu hiçbir zaman veremeyiz değil mi arkadaşlar? İşte şimdi bunun nedenlerini öğreneceğiz. Devirli sayılar arkadaşlar rasyonel midir, irrasyonel midir diye size bir soru sorduğumda devirli sayılar düzenli bir şekilde devam ettiği için hemen konusu gelmişken ona bahsedeyim. Nasıl devam ediyor? Düzenli bir şekilde devam ettikleri için rasyonel sayılardır. Karşımıza çok çıkar. Bu rasyonel mi değil mi diye değil mi arkadaşlar? Zaten bakın regular, irregular değil mi? İngilizce'de bu kelime var. Ne? Birisi düzenli, birisi düzensiz değil mi? Regular, irregular. İşte bakın düzenli olarak devam edenler kimlermiş? Rasyonel sayılarmış. Kimler düzen devam ediyor? Devirli sayılar düzen devam ettikleri için regular yani rasyonel sayılar. İrrasyonel nelerdir o zaman? İrrasyoneller düzensiz devam edenlerdir. Hep 21, 21 diye gitmez de 21, 22, 23, 28, 30 diye devam eden sayılar da irregular, düzensiz yani irrasyonel sayılardır arkadaşlar. Hemen o şekilde bahsetmiş olayım hızlı bir şekilde. Asıl şapkalı balo tarifimize başlayalım. Arkadaşlar ne yapıyoruz burada? Mesela bir grubumuz var. Bir parti düzenlemiş şapkalı balosu ve bu ön şartımız baloya şapkalı gelmek arkadaşlar. Şapkasız olanları içeri almıyoruz. Sınıfta bunu nasıl uyguluyoruz? Kapşon olanlar kapşonlarını geçiriyorlar. Yaklaşık olarak 3 yıldır olması lazım. En aşağı 3-4 yıldır bu şekilde anlatıyorum ben bu konuyu. Şapkalı olanlar şapkasını başlarına atıyor. Şapkasız olanlar da o şekilde bekliyor. Arkadaşlar balomuzun amacı ne? Şapkasız olan giremez. Ama kapıda kuyruklar oluşuyor değil mi arkadaşlar? Kapıdaki kuyruklarda herkes sırasını bekliyor. Bir umut belki bizi birisi içeri alır diyor.
O zaman ne yapıyorum? Kapıya gelenlerin tümünü bir bilet kuyruğunda görüyorum. Yani sayıların tümünü yazdım. Sonra ben kime balo düzenledim? Şapkalılara düzenledim. Şapkalıları alacağım içeri. Şapkalıları bulmak için ne yapıyorum? Şapkasızları atıyorum. Kim şapkasız? A, B, C. Şapkasız olan A, B, C'yi çıkartıyorum. Sadece kim kaldı elimde? Şapkalılar kaldı. Bu benim payımı oluşturuyor. Paydamda kim var? Kapıdan geçtikten sonra şapkalı gelen herkese 9 puan veriyorum. Burada kim kaç şapkalı gelmiş? 2 kişi gelmiş. O yüzden bu 2 kişi için 9 puan vereceğim ama buraya notumu yazayım. Şapkalı gelen için 9 puan. Şapkasız girebilen için gelen için 0 puan veriyorum. Bu puanları da içeride işte meyve suyu alacaklar, süt alacaklar. Arkadaşlar bu hocam yukarıda biz şapkasız gelenleri atmıştık. Bu şapkasız gelenlere 0 puan nasıl oldu? İçeri nasıl girdiler diye sordunuz değil mi? Arkadaşlar bunlar süeterlerini şapka yapmışlar kendilerine. Hemen zaten sınıfta birkaç kişi kapşon olmadığı için hemen süeterini başına geçirmeye çalışıyor. İşte bunlar 0 puan olanlar, hile, baloya hile karıştırarak içeri girenler. Süeterlerini şapka yapanlar, bu şapkasız gelenler. Onlara da kaç puan veriyorum? 0 veriyorum. O zaman ne yaptım benim? Buradaki yazdığım durum ne oldu? Kapıya kadar tüm gelenler eksi şapkasız gelenleri çıkarttım ki şapkalılar kalsın elimde. Sonra şapkalı sayısı kadar 9. Kaç tane şapkalı var? D ve E. Yani 2 tane şapkalı var. 2 tane 9. Virgülden sonra şapkasız gelen içinde ne koydum? 0. Arkadaşlar burası önemli. Bu iki kural virgülden sonrası için geçerli. Yani tam kısım için 0 konulmaz. Tam kısım için 0 konulmaz. Hemen size bir şeyden bahsetmiştim demin işte. Biz kasada hep dedim 99 kuruş ödeyemiyoruz. Hep dedim işte 1 lira ödüyoruz, 2 lira ödüyoruz, 100 lira ödüyoruz değil mi? Bunu bir bakalım. Bu neden acaba? Bunlara bir bakalım şimdi. 19 devretsin burası. 9 tam 9 devretsin. Şimdi kuralım ne diyordu bana? Kuralım bana diyordu ki partiye gelen tüm herkesi al. Partiye gelen tüm herkesi aldım. Şapkasız gelenleri çıkardım.
Şapkalı gelenler için paydaya 9 puan verdim. 2 kişi vardı ikisi için. Virgülden sonraki şapkasız gelen için bir tane 0 koydum. Evet arkadaşlar, 9'dan 2 çıktı. 7, 11'den 9 çıktı. 2, 1, 9 ne oldu? Evet arkadaşlar, benim ne oldu? Devirli sayım kesre dönüştü. Devirli sayım ne oldu? Kesir oldu. Evet, bir devirli sayı kesir olarak yazılıyorsa bu nasıl bir sayıdır? Rasyonel bir sayı olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Hemen buraya bakalım. 9, 9, yani 99'u yazdım. Şapkasız gelen bir tane 9 var. Onun için 9'u koydum. Şapkalı gelen virgülden sonra bir kişi var. 9'u koydum. Ama şapkasız gelen virgülden sonra sayı olmadığı için bakın orayı parmağımla kapatıyorum. Kaymış ekranım. Bakın orayı parmağımla kapatıyorum. Yok, 0 koymuyorum o yüzden. 99'dan 9 çıktı. 99'a böldüm. 90 bölü 9'dan 10. Arkadaşlar markette gördüğümüz 9, 9, 9, 9, 9 diye devam eden etikete neden 10 TL ödediğimizin sonucu buradadır arkadaşlar. Çünkü neymiş bu? 10'a gidiyormuş devirli olduğu için. Yani bizim günlük hayatta kullandığımız bir rasyonel sayı oluyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar peki ben bir sayıdan, bir kesirden rasyonel sayıyı nasıl elde ederim diye bir soru geliyor aklınıza, değil mi? Bu sefer de mesela 1 bölü 3'ü aklıma geldi. 1 bölü 3'ü hemen çeviriyorum. Neye? Devirli sayıya. Arkadaşlar devirli sayıya çevirirken payı paydaya bölün. Şu an tam tersini yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu an üsttekilerin tam tersini yapıyorum. Lütfen karışmasın. Üsttekiler şapkalı baloydu. Devirli sayıları kesre rasyonel sayıya dönüştürdük. Şimdi de kesre devirli sayıya çevireceğim. 1 bölü 3'ü 1 3'e bölünür mü? Hayır öğretmenim bölünmez dediniz. Ama bir şartla bölerim dedim ben de. Buraya bir 0 koyarım. Buraya da bir 0 koyarım. Virgülümü koyarım. Sonra 13'e bölünür mü? Evet bölünür. 3 kere 3 9. 1 kaldı. Sonra buraya bir 0 koyuyorum. Virgülden sonrası olduğu için ilk durumda buraya hiçbir şey koymuyorum. Bir tane daha 0 atsaydım o zaman koyacaktım. 3 kere 3 9. Yine mi 1 kaldı? Yine 0 koydum. Yine 3. 3 kere 3 9. Bu böyle devam ediyor. İşte bu şekilde devam ettiği için bu artık ne oldu? 0,333 devreden sayı oldu. Bu şekilde bunu da hatırlatmış olduk arkadaşlar.
Rasyonel sayılarda, irrasyonel sayılarda artık devirli sayıların rasyonel sayı olduğunu unutmazsınız. Bir de ben size hemen şurada bir rasyonel olmayan bir devirsiz sayı göstereyim. Mesela 0 tam 21, oraya bir virgül koydum yanlışlıkla. Mesela 28, böyle devam etsin. 33, 48, böyle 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 saçma saçma devam ediyorsa bu nedir? İrrasyoneldir, değil mi? Ya da pi sayısı değil mi arkadaşlar? Pi sayısı nedir? İrrasyonel. Ya da doğal sayı olan e sayısı nedir? İrrasyonel bir sayıdır. Şimdilik bunlar aklımızda bulunsunlar arkadaşlar. Ve ayrıca irrasyonel sayılar ve rasyonel sayılar asla birbirlerine karışmıyorlar. İkisi çok çok farklı bir küme. Rasyonel sayılar şimdiye kadar öğrendiğimiz o güzelim günlük hayatta kullandığımız sayılarken irrasyonel sayılarla uğraşılması zor. Sonradan öğrendiğimiz gıcık sayılardır. Ve bunlar aslında sayı doğrusunda birbirlerine çok yakınlardır, iç içedirler ama küme bazında baktığınızda asla birbirlerine karışmazlar. Teşekkür ederim. Mutlaka bununla ilgili şapkalı baloyla ilgili yani devirli sayılarla ilgili problem, soru çözmeyi unutmayın. Hem 7. sınıflar hem 8. sınıflar bu konuyu bu şekilde işleyebilirler, dinleyebilirler arkadaşlar. İyi günler.